Ela ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neden dağıttın onları? Neden yaptın öyle bir şey? Ayaklarını düzelt. Efendim. Tamam, ben de düzelttim. Sen de düzelttin. Tamam anne. Tamam mı anne?
Tamam anne.
Ela.
Tamam anne.
Tamam kuzum. Ne yapıyorsun? Dikkat et bak, az önce elini acıttı. Tamam annem. Evet, ne o? Askı mı? Askı. Tamam annem.
Tamam anne.
Bağırmadan güzelce söyler misin?
Tamam anne. Tamam anne. Tamam anne.
Tamam kuzum. Ama bak, ayaklarını düzelt bak. Teşekkür ederim tatlım. Tamam, ben de düzelttim. Babanınkiler de düzgün zaten. Uzatmış o da, kıvırmamış. Öpücük at bana.
Tamam anne. Anne.
Kuzu.
Tamam anne.
Kuzu.
Anne.
Kuzu.
Tamam anne.
Tamam kuzu.
Anne. Tamam anne.
Tamam balım.
Amen. Tamam anne.
Tamam tatlı.
Anne.
Balı.
Tamam anne.
Tamam kuzum.
Tamam anne.
Tamam tatlı.
Tamam anne.
Tamam tatlı.
Tamam anne.
Isırırım birazdan bak.
Tamam anne.
Isırayım mı?
Tamam.